GORİLBEY'den selamlar dostlarım. Bugün bomba insanlarla birlikteyim. Sağlam bir antrenman yapacağız. Onları tanıştırayım. Bakalım nasıl bir antrenman bizi bekliyor, detaylarında onlarla birlikte konuşuruz.
Merhaba, Cihat Kaya ben. Etiler'de eğitmenlik yapıyorum. 2 yıldır buradayım. Bugün Gorilbey ile beraber spor yapacağız.
Hayda. Kanka kadraja dur, sen bir sığmıyorsun.
Herkese merhabalar.
Seni bir ayarlayayım da. <laughs>
Herkese merhabalar. Bugün antrenman için geldi arkadaşım Goril Bey. Bugün güzel bir antrenman yapacağız inşallah.
Hayda. Şu sese bakar mısın?
Hep beraber.
Nasıl bir testo akıyor şu sesten ya.
Hayvan gibi olacağız bugün.
<laughs> İlk hareketimiz dumbbell press dostlarım.
Büyük kollar bizi bekliyor her zaman.
Formu kürek kemiklerinizi bence doğru düzgün bir şekilde oturduktan sonra yukarı doğru itişi sağlıyorsunuz. İndirirken bir tık aşağı indirmeniz gerekiyor. Bunun video uzunluğunu bir tık fazla tuttum. Formu genellikle yanlış yapıldığı için. Şimdi kol açınız direkt tamamen düz bir şekilde omuz kısmınızın gerisinde kalırsa bu sizin sakatlanacağınız anlamına geliyor. O yüzden gayet kaliteli bir şekilde indirdim, yukarı doğru patladım. Bu form şeklinde yapmanız gerekiyor. Ve ağırlığı da atarken az önceki gördüğünüz gibi dizlerinizden destek alabilirsiniz. Çünkü biz burada piramit seti uyguladık. 35-40 kilolara kadar çıktık. Ağırlık yükseldiği zaman omuzdan alayım, arkaya doğru fırlatayım, yüksek ağırlıklarda dengenizi bozacak. Sonlara doğru da antrenman performansınızı düşürecek. Gördüğünüz gibi şimdi dizden yatırdım kendimi. Formu sağladıktan sonra patlıyorum yukarı. Bu kaliteli bir şekilde göğsünüzü hissedeceğiniz bir antrenman hareketidir. İkinci hareketimiz Incline Dumbbell Fly. Farklı açılardan gösterdim. Formu tamamen öğrenin dostlarım. Göğsünüze hacim kazandırmak istiyorsanız olmazsa olmaz bir hareketimiz bu bizim için. Ama en önemli dikkat etmeniz gereken detay şu. Pres gibi ağırlıkları bir anda fazla yükseltmeyin. Çünkü bu omuz sakatlığını tetikleyen bir hareket. O yüzden ağırlıklarınız prese göre bir tık daha düşük olsun. Dumbbell fly'da, yanlara açışlarda. Göğüs için vazgeçilmez bir hareket ama açılarına ve formun detayına olabildiğince dikkat edin. Ağırlıklar da diğer antrenman türlerinize göre bir tık daha düşük olsun. Omuz için favori hareketlerimden biri de military press. Bu formu yaparken ayakta durmanız, eğer detayı sağlayamıyorsanız veya belinize yük bindiriyorsanız oturmak daha mantıklı olacak sizin için. Zamanla ağırlığı yükseltin. İkinci birleşik set olarak girebileceğiniz hareket ise Arnold Shoulder Press. Bundaki form detayı da omzun 3 başına vuruyor. Anterior, lateral ve posterior kas grubunuzda hem bir yandan statik bekleme yapıyorsunuz dostlarım. Bir yandan da ağırlığı çevirdin. Aynı military press'e benzer bir mantıkta çalışıyorsun. Hem temel hem izole bir antrenman türünü barındırdığı için Arnold Press'i kesinlikle tavsiye ediyorum.
Ama Arnold Press'te de çalışırken yüksek ağırlıklardan ziyade formu oturtana kadar önce düşük ağırlıklarla gidin. Zamanla yine piramit set mantığıyla yükseltmeye devam edin dostlarım. Buradaki form detayı da oldukça önemli. Niye güldüysem. En sevdiğiniz olmazsa olmazı kas grubumuza geldik. Pazu dediğimiz biceps kısmı. Formu alternating dumbbell curl. Buradaki detay şu: fleksiyonu tamamen daha rahat bir şekilde verebiliyorsunuz ve sırtınızı yasladığınız için yük tamamen kolunuzda kalıyor. Eğer form olarak kendinizi fazla bozmuyorsunuz, işte ağırlığın rotasyonuyla, movement mesafesiyle daha yukarıya atayım, indireyim değil de yukarıya doğru kaldırdım, yavaşça indiriyorum. Kaldırıyorum, indiriyorum. Tamamen bu mantık formuyla yapmanız gerekiyor. Buradaki de damarlarım ne kadar güzel değil mi dostlarım? Çalışırken detay bu. Tamamen mantığını oturtun. Ağırlıktan çalmayın. Yüksek ağırlık gireceğim diye kendinizi de sakatlamayın. Çalıştıracağın, aktif edeceğin kas grubunu da bir kenara itip aman işte şimdi daha yüksek ağırlık basıyorum, aman ne kadar erkeğim, o testoya bak gibi mantıktan uzak durun dostlarım. Hissedebileceğiniz, etkili bir şekilde formuna uyabileceğiniz ağırlıkları kesinlikle tercih edin. Birleşik set olarak hammer mantığıyla aynı düşünebilirsiniz. Arkasına hemen hammer bir şekilde antrenmanına devam edebilirsin ve zaten antrenmanın sonunda da bitmiş olacaksın. Sırada Seated Cable Overhead Triceps Extension, oturarak başımın üstünde arka kolumu itiş hareketi. Şu zamana kadar gördüğünüz en zor forma sahip antrenman hareketi. Buranın favori hareketlerinden biri. Bunu denerken dostlarım en önemli detaylardan biri şu: eğer spor geçmişiniz 1-2 aysa kesinlikle bunu yapmayın. Spor geçmişiniz varsa, yarım sene, bir senelik bir geçmişiniz varsa bu hareketi deneyebilirsiniz ama yine düşük ağırlıkla başlayın. Çünkü bir itişe doğru hareketi yaparken boynunuzu kasmamanız gerekiyor. Ağırlığı arkaya doğru verirken core bölgenizi de sıkmanız lazım ki dengeyi sağlayabilirsiniz. Gerçekten form olarak çok zor bir hareket. Ama yoğun bir şekilde arka kolumu hissettiğim için size kesinlikle bu hareketi de tavsiye ediyorum. Salondayken bir deneyin dostlarım. Oturun, formu düzgün bir şekilde sağlayın ve kesinlikle hareketin formunu bozuyorsanız daha fazla devam etmeyin. Core bölgeniz, mobiliteniz biraz daha arttıktan sonra harekete başlayabilirsiniz. Diğer hareketimiz Rope Triceps Extension. Zaten biliyorsunuz bunun formlarını ben size anlattım. Bunu birleşik set olarak girebilirsiniz. Bu hareket lateral kas grubumuza, yani şu an gördüğünüz çizgili olarak gözüken arka kol kısmına daha yoğun bir şekilde vuracak. Ve bu hacimsel olarak arka kolunuza 3 boyutlu görüntüyü vermesi açısından oldukça önemli. Ama formun dikkat etmeniz gereken kısım, biraz daha geriden almak yerine cable makarası tamamen dik bir şekilde aşağı inerse daha yoğun olarak arka kolunuza vuracak. Öbür formda da latlarınız çalışacak. Bizim mantığımız her zaman dostlarım çalıştığımız kas grubu hissetmeye yönelik olması gerekiyor. Aksi halde sen istediğin kas grubu değil de farklı kas aktivasyonlarıyla daha az bir gelişim gösterirsin. O yüzden olabildiğince Hem negatifine yoğunlaş hem de çalıştığın kas grubuna odaklan. Son olarak da videoların içerisinde sürekli söylüyorum. Antrenmanın hemen sonuna bodyweight hareketleri ekleyin. Yani vücut ağırlığıyla yapmanız gereken egzersizlerin kombinasyonlarını oluşturun. Mesela normal formda şu an Burak patlayıcı bir şınav çekiyor. Bu plyometrik bir sürecinizi de arttıracak sizin için. İndin, yukarı doğru çıktın. Formu burada çok düzgün bir şekilde görebilirsiniz. Açısal olarak kollarınız yana doğru değil, T şekli değil vücut bir tık da A şekli gibi. Yani dirsek kısmınız göğüs kısmınıza, yani karın bölgenize yakın bir şekilde olması gerekiyor. Buradaki form detayında da geniş alırsanız daha çok göğüs bölgenize vurur ve bu yana doğru, sağa, sola doğru açılarda yaptığınız cross hareketlerde o bölgedeki gerilimi olabildiğince maksimum hale getirir. Ve wide bir şekilde de çalışmak tamamen sanki bench press'le aynı mantık düşünebilirsiniz dostlarım. Geniş tuttum, indim, indim, indim. Sonra tamamen itiyorum.
Evet, antrenman bitti. Antrenmanla ilgili yorumların neler?
Çok güzel bir antrenman oldu.
Aynen.
Öncelikle sana teşekkür ederim abi geldiğin için.
Rica ederim kankacığım, ne demek, köpeğin olsun.
Güzel bir antrenman oldu. Güzel bir pump yaşadık.
Aynen.
Şimdi güzelce bir yemeğimizi yiyeceğiz.
Aynen.
Ondan sonrasında güzel bir kahvemizi içeceğiz. Güzel projelerimiz var. Bakalım eğer tutarsa aynen çok iyi projelerimiz çıkacak.
Tatlı tatlı bir şeyler çıkarırsak eğlenceli içerikler. Aynen.
İnşallah senin de yardımınla.
Bir de şimdi zaten videoda göreceksin. Omuz atlarım falan direkt artı. Omuz, sırt. Hem boyun da uzun. Şu an boyun kaç kankam?
Estağfurullah kardeşim.
Hayda. Boyun kaç?
Boy 1.90.
1.90'dan fazla gibi kankam ama. Yani ne bileyim, omuz attın zaten videonun içerisinde mesela şu an kesitler olarak göstereceğim. Hem boy olarak hem omuz attın olarak genetik yapın çok iyi. Nazar değmesin.
Çok şükür Allah'ımıza şükürler olsun çalışıyoruz. 10 yıldır bu işi yapıyoruz abi.
Sağlam bir video koyacağız. İlerleyen zamanlarda da güzel bir motivasyon olur. Zaten yemek gelecek. Yemeği de gösteririm dostlarım. Böyle biraz karb ağırlıklı, proteinimiz ağırlıklı yemeği de size paylaşacağım. Ondan sonra da sohbetimize de devam ederiz.
Evet.
Yemekler de geldi dostlarım. Şurada bir şekersiz kolamız var. Allah affetsin. Yani tatlandırıcıya çok bulaşmayın ama arada bir kendinize şapşiklikler yapabilirsiniz. Aynı yemeği yiyoruz. Beraber yürüdük bu yollarda, değil mi Burak?
Evet, her zaman.
<laughs> Kompleks karbımız var.
Beraber yürüyeceğiz.
Proteinimiz var. Yeşilliğimiz var. Yeşilliği de eksik etmeyin. Mikrolarınız için oldukça önemli. Makromuz da tamam. Gayet güzel antrenman sonrası yemeniz gereken bir öğün. Değil mi? O zaman biz inceden
Evet abi. Bugün biz yemeğimizi yiyelim.
aynen tekrar muhabbete devam ederiz.
Devam edeceğiz.
Maşallah var diyorum ya kanka. Dostlarım yemek bitti. Şimdi buradan doğruca herkes ekmeğinin peşine doğru dağılacak. Burada antrenmanda bana eşlik ettiği için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Sevgiler.
Saygılar.
<laughs> GORİLBEY'den.
Selamlar abi.
Lights are out and there's time to your embrace. Another dare.
Lights are on, there's sweat on your embrace. One other thing I dare. Lights are on, there's time to your embrace. Another dare. One other thing I dare. Lights are on, there's time to your embrace. Another dare. Another dare.